Herkese merhaba. Arkas Lojistik T V kanalına hoş geldiniz. Ben Derya Çelik. on yıldır Arkas Lojistik ailesindeyim. Artim ve Filo Yönetimi Koordinatörlüğüne bağlı Filo Yönetimi Takım Lideri olarak görevime devam ediyorum. Sizlere özvarlık filomuzda bulunan dorse çeşitlerimizi anlatmak, kullanım alanları hakkında bilgi vermek istiyorum. Öncelikli olarak dorse nedir? Dorse, çekicilerin arkasında yer alan yük taşıma aracıdır. Sektörde trailer olarak adlandırılan bu ekipmanlar dorse ile aynı anlama gelmektedir. Trailer kelimesi Amerika'da dorse üretimi yapan firmanın marka adından günümüze gelmiştir. Dorse çeşitliliği, taşımacı firmanın farklı cinste, nitelikte ürünleri taşıyabilmesi, farklı sektördeki müşterilere hizmet verme olanağı sağlar. Filomuzun büyük çoğunluğunu oluşturan yirmilik ve kırklık yarı römorklarımız ile ana taşıma işimiz olan konteyner taşımalarını yapmaktayız. Özellikle yirmilik dorseler yükleme rampasına sıfır yanaşabilmesi için üretilmiştir. Ee, ayrıca teleskopik yapıda orta ve arkadan kısayıp uzayabilen, e, yirmilik konteyner, kırklık konteyner ve kırk beşlik konteyner taşımalarına uygundur. Bu dorse tipi ile her tip, e, konteyner taşımasını yapabilmekteyiz. Standart konteyner taşımaları haricinde kullandığımız özel ekipmanlı dorseler hakkında bilgi vereceğim. Jeneratörlü dorselerimiz taze meyve, sebze, et ve ilaç gibi çabuk bozulabilir ürünlerin özelliklerini ve formunu kaybetmeden gereken sıcaklık seviyesinde taşınmasını sağlamaktadır. Böylelikle soğuk zincir kırılmadan ürünlerin üreticiden limana taşınması yapılabilmektedir. Damperli dorselerimiz ile taşıma hizmeti yanında dökme olarak yüklenmesi ve boşaltılması gereken metal, hurda, kağıt ve benzeri konteyner yüklerinin operasyonunu gerçekleştirmekteyiz. E, bu ekipmanımızla yükleme ve boşaltma süresinden ciddi bir tasarruf sağlayarak müşterilerimizin zaman yönetimine katkı sağlamaktayız. Tipping dorselerimiz ile maddi değeri yüksek olan liner bag yerleştirilmiş konteynerlere gelen dökümü granül ham maddeleri şasi üzerinde bulunan rotary valve aracılığı ile fabrikaların silolarına boşaltımı yapılmaktadır. Bu operasyon ile ürün hava ile temas etmediğinden kirlenme azalır, atık oluşmaz ve ürünün dökülme riski olmadığından fire yoktur. Maddi değeri yüksek olan bu tarz ürünlerin sağlıklı bir şekilde müşterilerin silosuna boşaltımı hızlıca yapılmaktadır.
A D R'li yarı römork, tehlikeli madde sınıfında yer alan katı, sıvı veya gaz nitelikteki, niteliğindeki yüklerin tankta veya ambalajlı olarak taşınması için Avrupa Birliği A D R kurallarına göre özel olarak imal edilmiş yarı römorklardır. Filomuzda A D R regülasyonuna uygun dorselerimiz bulunmaktadır. E, side lifter ekipmanı ile de e, konteynerlerin yüklenmesi ve boşaltılması e, yapılmaktadır. Herhangi bir vince ve rampaya ihtiyaç duymadan e, konteynerler araçlar üzerine veya araçlar üzerinden yüklenebilmekte ve indirilebilmektedir. E, böylelikle taşıma hizmeti yanında müşterilerimize indirme hizmetini de sunmuş oluyoruz. Son olarak yurt içi taşımalar için de ayrıca standart ölçülerdeki yüklerin taşınabilmesi için on üç altmış uzunluğunda kapaklı, kapaklı kilitli ve tenteli özvarlık dorselerimizi müşterilerimizin hizmetinde kullanmaktayız. Özellikle rulo şeklindeki saç başta olmak üzere benzeri şekil ve boyuttaki yüklerin taşınabilmesi için imal edilmiş havuzlu kapaklı kilitli dorselerimiz de filo envanterimizde bulunmaktadır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.